Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir maske tarifi paylaşmak istiyorum. Maskemiz bu şekilde olacak. Bize gerekli malzemeler kırk beş santim boyunda, on sekiz santim eninde bir kumaş parçası, yirmi santim uzunluğunda da iki parça lastik. Bu kumaşta önemli olan şey dokumasının çok seyrek olmaması ki bizi virüsten koruyabilsin. Öncelikli olarak kestiğimiz lastiklerin iki ucunu birleştiriyoruz ve bu şekilde geçiriyoruz kumaşımızdan. Daha sonra kumaşın iki ucunu birleştirip birbirine dikeceğiz. Elde makine dikişi yaparsanız çok daha sağlam olur dikişiniz. Şu şekilde elde makine dikişi tekniğiyle dikiyoruz maskemizi. Makinesi olanlar tabii ki makinelerinde de daha pratik bir şekilde dikebilirler. Düzeltelim. Evet, bu şekilde yıkanabilir bir e, maske elde etmiş olduk. E, burada isterseniz e, şu uçları da birbirine dikerseniz eğer çok daha sağlam bir maskeniz olmuş olur. Yıkarken çok daha rahat yıkayabilirsiniz ve rahat bir kullanımı olur. Herkese sağlıklı günler dilerim.